Yaprak suyu alacak. Yaprak kokulu var ya.
Çileklerin otlarını yonuyoruz, kurularını temizliyoruz.
Bir de uç atan kısımlarını temizliyoruz.
Pisliklerini temizliyoruz.
Bir de alttaki sararık yaprakları temizliyoruz. Öyle işte. O zaman çilek verim vermez.
Yapmazsam çilek olur mu? Olmaz.
Bak yaptık, ne güzel oldu. 10 gün sonra hemen verim verir. Kıpkırmızı olur. Bir hafta 10 gün sonra işte.
He, toprak. Orada 3-5 tane ancak kabak ağacı, söğüt ağacı. Söğüt ağacı görür.
Var ya biz adamla.
Alaplı Ziraat Odası Çilek Bahçesi'ndeyiz. Burada çilek hasadına başlamadan önce yabancı ot temizliğimizi yapıyor bayan arkadaşlarımız. Hasada hazırlık oluyor. İlk hasadımızı da almış bulunmaktayız. Daha sonra devam gelecek inşallah. 17 dönümlük arazimiz var. Yarısında çilek var, yarısında Trabzon hurması ekili. Diğer seramızda da çileklerimiz mevcut. Az bir kısımda da Osmanlı çileğimiz var. Onun da gelişimi için uğraşıyoruz. Alaplı Osmanlı çileğini tanıtmak için. Böyle hasat olduğunda bekleriz.
Osmanlı çileği ne zaman çıkacak?
Biraz daha zamanı var onun. Zaten çok az bir kısımda şu an denemeler oluyor. Öyle şu an 7 veren çileğimiz, albion çeşidimiz var.